Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Ugreen markasına ait HiTune T üç Pro Bluetooth kulaklığı inceleyeceğim. Eminim ki Ugreen markasına fazlasıyla aşinasınızdır. Birçok farklı tipteki aksesuarları sayesinde hayatımızı kolaylaştırıyor. Ben uzun yıllardır telefonumu şarj etmek için bir araç adaptörü, aynı şekilde S D kartlarımı, yani buradaki görüntülerimi bilgisayara aktarmak için S D kart okuyucusu, hatta birçok farklı tipte aksesuarını kullandım. Ugreen markasının çıkarmış olduğu birçok üründe benim günlük hayattaki işlerimi kolaylaştırıyor. Bu videoda inceleyeceğim HiTune T üç Pro Bluetooth kulaklık ise fiyat performans bazında bence fazlasıyla dengeleri sarsabilecek bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Videoya başlamadan önce sizlerden bir tane de ricam var. Videolarımı izledikten sonra yüzde doksan sekizi maalesef kanala abone olmadan ayrılıyor. Evet, buradan bilgileri alıyorsunuz. Olabildiğince sizin tüm sorularınıza da geri dönüş yapıyorum. Ama sizden tek bir ricam var. Hemen şurada bakın, aşağıda bir tane kanala abone ol tuşu var. Buradan abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi gelin sizlere T üç Pro'yu detaylı bir şekilde anlatayım. Kutu içerisinden bahsedecek olursak Bluetooth kulaklığın kendisi, small ve large olacak şekilde kulağınıza göre yedek kulaklık petleri, Type-C şarj kablosu ve kullanım kitapçıkları çıkmakta. Kulaklığın teknik özelliklerinden bahsedecek olursak Bluetooth'un beş nokta dört versiyonuyla geliyor ve bu şekilde tabii ki de daha düşük bir gecikme süresi ve çok daha düşük bir pil tüketimiyle beraber sizlere uzun ömür sunabiliyor. Kulaklığın kutusu parlak bir malzemeyle kaplanmış. Menteşe yapısı da burada çok sağlam. Uzun ömürlü bir şekilde bu menteşeyi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Malzeme parlak olduğu için tabii ki de çizilmelere karşı daha dayanıksız oluyor. Burada eğer temin edebilirseniz kılıfla beraber kullandığınızda kulaklığın kutusunu deforme olmadan çok daha uzun bir sürede kullanabilirsiniz. Kulaklık silikon yapıda üretilmiş. Aktif gürültü engelleyici haricinde tabii ki de bir pasif gürültü engelleyici de bu kulaklıkta mevcut. Yedek çıkan petleri sayesinde kulağınızın iç boyutuna göre burada kulaklığı rahatlıkla ayarlayabilirsiniz ve bu şekilde isterseniz yürürken, isterseniz spor yaparken, hatta isterseniz çalışırken de kulaklığı çok uzun bir süre rahatlıkla kullanabileceksiniz. Kulaklıklarda sürücü olarak on milimetrelik biyodiyafram sürücüler konumlandırılmış. Düşük seviyede doygun, yüksek seviyede ise net ve parlak sesler sizlere sunabiliyor. A A C ve S B C ses kodekleri sayesinde sizlere kaliteli bir ses hissiyatı sunabilir. Ses kalitesi bence orta seviyede gayet başarılı. Fiyatına göre fazlasıyla bence sürücü kalitesini sizlere sunabiliyor. Sahne seslerini, enstrüman seslerini, ortam seslerini rahatlıkla dinleyebiliyorsunuz. H D ve net bir şekilde sizlere bunu iletebiliyor. Tabii ki de bunda bası yüksek tutmuşlar ama orta yüksek diyebilirim. Yani çok yüksek bir şekilde basları fazla göremiyorsunuz. Burada tizlere de fazla yüklenilmemiş. Bence ikisini biraz daha dengelemeye çalışmışlar. Ama tabii ki de burada silikonun etkisiyle beraber bası daha böyle kulağınızda hapsettiği için burada kaliteli bir hissiyat sizlere sunabiliyor. Yüksek ses performansı açısından ben bunu biraz kişisel düşünüyorum ama gene yüksek ses performansında en yüksek ses seviyesinde biraz olsun seste bozulmalar olabiliyor. Ayrıca kulaklıkları mesela bekleme modundayken dip ses veya tıslama gibi bir problemde bu kulaklıkta karşılaşmadım.
Bu kulaklık üç farklı modu da destekliyor. Aktif gürültü engelleyici, şeffaf mod ve tabii ki de normal mod olacak şekilde üç farklı şekilde kullanabilirsiniz. Aktif gürültü engelleyicisi otuz desibele kadar olan ortamdaki seslerden sizi yalıtabiliyor. Yani bu kulaklığı otobüste, kafeteryada, dışarıda her yerde taktığınızda otuz desibele kadar olan seslerden sizi yalıtacak ve bu şekilde sizlere daha kaliteli bir müzik dinleme keyfi veya film izleme keyfi de sunabilir. Yapısı itibariyle oyuncu kulaklığına çok benzemiyor ama fonksiyon olarak da oyuncuları kesinlikle ihmal etmemişler. Düşük gecikme modu yani oyun modu sayesinde de F P S oyunlarında sizlere çok daha fazla yardımcı olabilecek. Tabii ki de tüm bu modları nasıl yapacağız derseniz de isterseniz burada dokunmatik fonksiyonu kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de tabii ki de kendi kişiselleştirebilir bir uygulaması var. Kitapçık üzerindeki Q R koddan Ugreen uygulamasını indiriyorsunuz. Çok basit bir şekilde bir hesap oluşturarak yaklaşık olarak belki de otuz saniyede hemen bu kulaklığın kurulumunu yapabilirsiniz. Önce Bluetooth'tan eşleştireceksiniz. Ardından da uygulamadan bu kulaklığı tanımlaştırarak hemen size telefonunuzdaki tüm fonksiyonları artık kullanmanıza imkan sunacak. En güzel özelliklerinden biri hem kulaklığın hem de kutusunun batarya seviyesini uygulama üzerinden görebiliyorsunuz. Ardından isterseniz aktif gürültü engelleme ya da şeffaf mod arasında geçiş yapabilirsiniz. Kulaklıkları bul özelliğini kullanabiliyorsunuz. Harici olarak da oyun modunu kapatıp açabilirsiniz. Ayrıca isterseniz farklı equalizer modları arasında da kendi zevkinize göre burada geçiş yapabilirsiniz. Kulaklıkları dokunmatik fonksiyonda uygulama üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Tek tıklama, çift tıklama, üç tıklama, hatta uzun tıklama olacak şekilde sağ sol olarak da bunu yani sekiz farklı modda istediğiniz fonksiyonu uygulama üzerinden atayabiliyorsunuz. Kulaklığın pil performansından bahsedecek olursak kutusunun dört yüz miliamper batarya kapasitesi var. Yani otuz saate kadar sizlere kullanım vaat edebiliyor. Kulaklıkların her birinin ise kırk beş miliamperlik batarya kapasitesi var. Fabrika verilerine göre yedi ile yedi buçuk saat arasında kesintisiz bir şekilde bu kulaklıkları kullanabildiğinizden bahsedilmiş. Benim yaptığım testlerde ise aktif gürültü engelleyicisi kapalı iken en yüksek ses seviyesinde altı saat kırk sekiz dakika boyunca kesintisiz bir şekilde bu kulaklıklarla müzik dinleyebildim. Kulaklığın şarjı bittiğinde de endişe etmeyin. bir buçuk saatte tekrardan tam şarja ulaşabiliyor. Hatta on beş yirmi dakika mesela şarj ederseniz gün içerisindeki kullanımınızı kurtaracak kadar sizlere batarya ömrü sunabiliyor. Gelelim kulaklığın mikrofon performansına. dört mikrofonlu E N C teknolojisini destekleyen mikrofonlar konumlandırılmış. Yani iki tane solda, iki tane de sağda olacak şekilde hem de burada gürültü engelleme özelliğine sahip. İster sessiz ister gürültülü ortamda rahatlıkla bu kulaklıklarda görüşme yapabileceksiniz. Şimdi sizlere hemen çok hızlı bir şekilde önce gürültülü ortamdaki bir ses testiyle baş başa bırakayım.
Şu an sesimi kulaklıkların mikrofondan duyuyorsunuz. Gürültülü bir ortamda mesela yol kenarında bir görüşme yaptığınızda gördüğünüz gibi sesiniz karşı tarafa bu şekilde iletilecek.
Şimdi de sessiz ortamdaki kulaklığın mikrofon performansını dinlemektesiniz. Gördüğünüz gibi bu kulaklıklarla sessiz bir ortamda görüşme yaptığınızda ise
Karşı tarafa sesiniz bu şekilde iletilecek.
Evet, gördüğünüz gibi kulaklığın hem gürültülü hem de sessiz ortamdaki performansını sizlere paylaştım. Siz de bu kulaklığın mikrofon performansını yorumlamak isterseniz aşağı yorumlar kısmına bunu muhakkak belirtirseniz sevinirim. Şimdi ben bu kulaklıklarla spor yapabilir miyim diye soracaksınız. Hemen size bunu da tabii ki de söyleyeyim. I P X beş tere ve toza karşı dayanıklılık sertifikası sayesinde bu kulaklıklarınızla beraber spor yaptığınızda sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. I P X beş yağmur yağması veya ter, su sıçramalarına karşı da rahatlıkla kulaklığınızı koruyabiliyor. Bir önceki Bluetooth kulaklık incelememde eksi bir not olarak yazdım. Artık bence tüm Bluetooth kulaklıklarda olması gereken bir özellik çift cihaz bağlantı desteği bu kulaklıkta da mevcut. Yani siz uygulama üzerinden çift cihaz bağlantısını açtığınız zaman artık isterseniz telefonunuzdan, isterseniz tabletinizden, hatta isterseniz bilgisayarınızdan rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İki cihaz aynı anda aktif bir şekilde kullanılabiliyor. Bir cihazdan Bluetooth'u kapat, diğer cihazdan Bluetooth'u geç gibi herhangi bir problemle sizi uğraştırmıyor. Rahatlıkla direkt olarak birinden video izliyorsunuz. Mesela aramanız geldi diğer telefona, hemen rahatlıkla aramaya geçiş yapıp görüşmenizi yapabilirsiniz. Bu konuda kulaklık gerçekten sizin işinizi fazlasıyla kolaylaştırıyor. Yumuşak kulaklık petleri sayesinde uzun saatler boyunca bu kulaklığı rahatsız etmeden kullanabiliyorsunuz. Burada bence en önemli kriterlerden biri bu. Evet, Bluetooth kulaklıkları seviyoruz ama uzun saatler kulağımızda durduğunda acaba bizi rahatsız edecek mi? Kulağımı ağrıtacak mı düşünüyorsunuz? Ben bu arada Ugreen'in kullandığı bu silikon petlerin malzemesini çok beğendim. Uzun bir süre kullandığımda, yani iki üç saat mesela kulağımda taktım, film izledim. Bu arada tabii ki de müzik performansı falan da test ettim. Ve rahatsız etmeden beni rahat bir şekilde kullanabildim. Evet arkadaşlar, Ugreen hitune T üç Pro Bluetooth kulaklık incelemesinin sonuna geldik. Eğer siz de bu kulaklığı satın almak isterseniz aşağı açıklamalar kısmına güvenli bir link bırakıyorum. Buradan sorunsuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Ayrıca bana destek vermek isterseniz de videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.